Merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Aa, ilk videomda <laughs> ilk videomda bu kanalın öyle bir kanal olmadığını söylemiştim ama sanırım emek verince insan izlenilmesini, e, beğeniliyorsa beğenilmesini, abone olunmasını istiyormuş. Dolayısıyla eğer siz de abone olursanız mutlu, memnun olurum. E, şimdi bugün şöyle bir açılım yapalım istiyorum. E, şu an içinde bulunduğunuz, e, kalbinizdeki çok istediğiniz bir dilekle ilgili, bu dileğin gerçekleşmesiyle ilgili e, durum nedir? Durum nedir? E, zamandan bağımsız olarak bu yayını izleyen arkadaşlarımın e, bilinçaltı bu dilekle ilgili aslında ne diyor? Tüm e, egosantrik olaylardan, durumlardan bağımsız, bilinçaltının konsantrasyonuyla dökülecek kartlar bu dileğin hayrının ne olacağını bize söyler inşallah diyerek şöyle kesip üç kart seçiyorum. Şöyle bir, iki ve üç. Klasik destemizden. Önümüzdeki günlerde çok güzel destelerim gelecek, destekleyici. Onlarla da güzel açılımlar yapacağım. Güzel bir yolculuk olacak diye söyleyebilirim şimdiden. Evet, diğer destemle de yine aynı niyeti alıyorum. Şu an içinde bulunduğunuz, gönlünüzde olmasını çok istediğiniz, konsantre olarak beklediğiniz bir durum, bir dilekle ilgili e, bilinçaltınızda bu dileği acaba gerçekten istiyor musunuz? Siz istiyorsanız evren size bu konuda destek oluyor mu? Ne kadar mantıklı olması mı, hayrımıza olmaması? Tabii ki evelallah. Yani biz bunu bir oyun olarak oynuyoruz biliyorsunuz ki. Ee, şöyle yapalım. Ama bu kartlar güzel kartlar geliyor gerçekten de diye aynı enerjiyi inşallah bugün de yakalarız. Ve son deste Altın Tarot destemle yine bu desteği seçen arkadaşlarımın gönlünde yatan zamansız bu yayını izledikleri andaki konsantrasyonlarıyla baktıklarında bu dilekle ilgili bilinçaltı nasıl hareket etmeleri gerektiğini, durumun nasıl olduğunu bize göstersin istiyorum. Bakalım nasıl çalışacak destemiz. Şöyle.
Hmm. E, bundan sonra da e, haftalık üç açılım yapmayı düşünüyorum. Perşembe, Cuma, Cumartesi. E, bir sonraki yayınımı e, özellikle kişilik kartları, e, Büyük Arkana'nın temsil ettiği e, herkesin bir ruh kartı ve bir kişilik kartı sayısı olduğunu, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir ruh sayısı bir de e, kişilik sayısı var. Doğum tarihleriyle hesaplanan. Bunlarla ilgili kişilik sayımızdan yola çıkarak e, birkaç yayın hazırlamayı planlıyorum. Bakalım olursa. Evet, şimdi üç adet destemiz var. Gene bunların üzerine taş koyalım bence. Ee, ay taşımız, pembe kuars ve çakıl taşı şeklinde. Ee, lütfen buraya bir iki dakika mı diyeyim, dakika diyeyim, e, konsantre olup e, size en yakın hissettiğiniz grubu seçin. Ben de o sırada bir tane melek kartı açılımı yapayım. Çünkü melek kartları çok pozitif kartlar. E, bu oyunu başlarken aslında ya ilk videomda söylediğim yani şey e, yorumlarda mümkün olduğu kadar pozitif yorumlamaya çalış, yorumlamak istiyorum. Çünkü zaten hayat çok negatif. <laughs> İçinde bulunduğumuz her şey çok negatif. E, ve her durumun da hani dualite içinde yaşıyoruz ya, her durumunda aslında bir görünen bir de e, görünmeyen yüzü var. Dolayısıyla aslında bakış açımıza göre işte onu pozitife, olumluya çevirebiliyoruz ya, hani oradan yakalamaya çalışıyoruz. Tabii şeyler izin verdiği sürece çalışıyorum. Ee, bu melek kartları da çok pozitif. Bakalım şimdi bu dileklerimizle ilgili hepsinin üzerine de birer melek kartı seçelim. Çünkü bu melek kartları direkt bir mesaj oluyor. Dilek, dileğe yönelik bir mesaj içermekte. Ee, evet, şimdi hangisinden başlayalım? Ee, pembe kuarsla başlayalım. Pembe kuarsı seçen arkadaşların açılımını gerçekleştirelim. Dilekleriyle ilgili. Şöyle koyalım. Evet, bir, iki, üç şeklinde. Evet, şimdi sonra melek, en son melek kartını açalım.
Şöyle. Ha, bu arada ben e, ters düz açılım yapmıyorum. Ters gelen kartları da düze çeviriyorum. Çünkü tarot kartlarının içeriği e, çok yoğun. Ters gelmesini ayrıca yorumlamaya gerek yok. Hem pozitif kartlar var hem negatif kartlar var. Birçok anlam ihtiva eden ters gelmesinin, yani ben o şekilde değerlendiriyorum. Ters gelmesinin çok da manası olmadığını düşünüyorum. Evet, şimdiki bu dileğinizle ilgili ee, huzur dileyen bir grup bu herhalde. Şöyle ki huzur diyor. E, maddi anlamda kazançla ilgili bir dilek tuttuğunu söylüyor kartlar. Ve bu evet kartı zaten. E, evet kartı. E, çok bolluk ve refah içerisinde yaşayan bir kadın kartta görülen. Üzüm bahçeleri, asma bahçeleri, yani tam bereket çağrışan, çağrıştıran e, tılsım dokuzlu. Dokuz bir e, dileğinizin aslında tamamlanma aşamasına da geldiğini gösteriyor. Yani dokuz sayısı da bir tam, tamamlanma sayısı. Ee, enerji olarak çok pozitif bir kart. Bir tek handikapı var bu kartın. Ee, isteğiniz, dileğiniz gerçekleşebilir. Ama biraz yalnızlık da getiren bir sonuç olabilir bu dilek. Yani mutlu, huzurlu, biraz yalnız bir kişi görünüyor kartta. E, zafer işareti, şöyle yorumlayacak olursak da e, ateş grubundan hızlı bir şekilde bu başarı, dileğinizle ilgili şeyin hızlı bir şekilde olayların sonuçlanacağını işaret ediyor. Gerçek dokuz demiştik zaten, tamamlanma sayısı. E, son aşamalarına gelmiş bu dileğiniz ve hayır olarak güzel bir dilek. E, lime lime çalışa çalışa gelmişsiniz bu dileğinizi gerçekleştirmek için uğraşıyorsunuz ve böyle hak ederek uğraşıyorsunuz. Hak ediyorsunuz dileğinizi. Bu dilek bir e, tecrübeye de dayalı ve siz o tecrübede oluşmuşsunuz artık. O tecrübeye erişmişsiniz. Dolayısıyla da bu dilek gerçekleşecek. Hani kartlar evet kartları olarak görünüyor. Eee Zaman Ağustos olur mu? Tılsım kartları biraz daha biraz daha vakitlice gelen şeylerin habercisi zaman açısından biraz daha uzun zaman. Yani siz bu çalışmalarınızı, yatırımlarınızı yapın, vazgeçmeyin, bekleyin. Ağustos biraz belki zor Ağustos ama bir yıl içerisinde bu dileğiniz gerçekleşecek diyor kartlar. Öyle söyleyelim.
Ee, uzun vadede biraz vadesi olduğunu gösterir tılsım kartları. Ee, o, o nedenle ama sizin hani başarılarınız, bu yolda ilerleyeceğiniz küçük başarılarınız olacak. Olacak. Ee, siz de bundan vazgeçmeden emin olarak ilerleyebileceksiniz o başarılardan sebep. Ee, dediğim gibi yalnızlık getirebilen bir dilek olabilir bu. Yani maddi anlamda feraha kavuşmuş, huzur bulmuş, ee, kafası dingin ve yalnız biraz. Öyle diyelim. Bakalım melek kartı ne diyor? Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Yani evet, bu savaşçı e, altılı. Sen savaş, ışığınla savaş ve sonra yarattığın dünyada mutlu, huzurlu yaşa. Bunu da melek kartları destekleyerek onayladı. Evet, bu açılımımız bu şekilde. Daha sonra ay kartına bakalım. Ay, ay taşını seçen arkadaşlarımıza bakalım dileklerini. Şimdi, şimdi orada önce kartları açtık. Melek kartını sonra açtık. Burada şu anda benim içimden geldiği üzere bu dileği tutan arkadaşlarımız için önce melek kartını açmak istiyorum. Tuttukları dilek üzerine. Kabuğunu kır çıktı. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi. Hmm, bu dileğinizle ilgili kendiniz olmanız gerektiği. Bakalım kartlarla onu bağdaştırıp nasıl yorumlayabileceğiz. Oo, İmparatoriçe. Çok güzel. Tam bir dilek. Dileğin <laughs> olması gerektiği kart. Evet. Şimdi İmparatoriçe kartı bolluk, bereket, e, verim, doğurganlık ifade eden evet kartıdır. Dileğinizle ilgili e, özellikle bu kabuğunu kır kısmına takıldım. Bu mesela kabuğunu kır kısmını şöyle yorumlayacağım çıkan kartlarla ilgili. Ee, sadece bir şeye bakmam gerekiyor. Bir saniye. Şurada aldığımız notlardan bir şeye bakmam lazım. Evet. Şimdi e, Boğa burcunun temsil ettiği bu İmparatoriçe kartı üç sayısı da zaten ol de olsun gibi bir kart. üç sayısı da. E, dileğiniz oluyor. Bunun için e, gereken çabalar gösterilmiş. O anlama geliyor. Ancak e, duygusal bir başlangıç içeren bir dilekse bu, Bu başlangıç için kabuğunuzu kırmanız gerekiyor ya, hani kabuğunuzu nasıl kıracaksınız biliyor musunuz? Adalet sizin için çok önemli. Adalet kartı gelmiş. Bu da Terazi burcunun kartı. E, İmparatoriçe Boğa burcu. E, Adalet kartı terazi. E, birisinin yönetici, birisinin Satürn enerjisi, birisininki e, ne dedik? Terazi burcununki hava grubundan. Birisi toprak, birisi hava. Yani aslında adalete çok önem veren bir insansınız. Fakat bu adalet aynı zamanda sizin de kendinize karşı adil davranmadığınız durumların da e, cereyan ettiğini gösterebilir. Ne demek bu? Kendinize en önce çok adil davranmalısınız. Başkalarından önce. Kabuğunu kır kısmı var ya, yani herkese adil davranmaya çalışırken kendinize büyük haksızlık etmeyiniz. Lütfen, başlangıcınız var. Bir duygusal başlangıç olabilir bu. Bu başlangıçla e, eğer dileğiniz duygusal anlamda bir şeyse e, o başlangıcı yapacaksınız. Fakat kendinize adil olun. Gerçekten e, güçlü, başaran, çaba gösteren ve karşılığını alan bir karaktersiniz. Dolayısıyla da e, en büyük adaleti kendinize yapın. Ondan sonra başkalarına zaten adil davranacaksınız. Ve bu kendi içinizdeki kendinizin hak edişinizi vermeniz sizi dileğinizde doğru yere götürecek. Evet evet belki kartları ee, evet çıkıyor sonuç olarak kendi kabuğunuzu kırdığınızda. Bu da böyle. Ee, son altın destemizde <clears throat> gelen kartı bakalım. Burada nasıl bir açılım yapalım? Burada da önce kartlarımızı açalım. Bakalım. Evet, denge kartı. Her kart olumlu ya da olumsuz mana taşımakta. Yani o kart mesela denge kartı geldi. Çok güzel. Olayları dengeli götürmeyi ifade ediyor ama şimdi mesela yanına gelen kartlara baktığımızda bir ermişlik var. Bu ermişlik kendinize yine deminki gibi bir açılım bu. Biraz acımasız davranıyorsunuz. Bu dengeyi dengesizlikle belki de sınanıyorsunuz. Bu tuttuğunuz dilek çerçevesinde bakacaksak, bakacak olursak. Evet kartı, denge kartı. Burada bir hemen kraliçe görüyoruz. Kraliçe öncüdür zaten. Ateş kraliçesi. Bu sizin dileğiniz hızlı gerçekleşecek bir dilek. Ancak ve ancak içsel dengenizi sağladığınızda, içsel denge, e, ihtiyacınız olan şey denge ama maddi manevi Dengenizi sağlamak. Kendinizi aydınlatarak, yani dışarıdan beklediğiniz şeyler, dışarıdan olmasını beklediğiniz şeylerle hareket etmeyin. İçsel, öncelikle içsel başarınıza bir odaklanın. Kendinizi içsel bir aydınlatın. Ondan sonra, ondan sonra öncü kraliçe gibi o hedefiniz, aklınızdaki dilek gerçekleşecek. Yani bu zaten e, ateş grubu kraliçe. Kraliçeler dediğim gibi öncüdürler. Bu dileği başlatma noktasında, bitirme noktasında hareket etmekte etkin olan kart. Denge kartı da evet. Bir tek bu ermiş kartı sizin bir nok- biraz daha sezgilerinizle, olan olaylarla, gerçekle sezgileriniz arasındaki dengeyi kurabilmenizi söylüyor. Onu kurduğunuz zaman bu dileğinizin gerçekleşeceğini e, ve duygusal olarak da mutlu olacağınızı ve bunun hızlı olacağını, yani siz bu dengeyi bir an önce yaparsanız dileğinizin evet olarak gerçekleşeceğini söylüyor. Bakalım kartımız da, evet, sessiz ol kartı geldi, melek kartı. Sessiz ol bu ermiş kartıyla bağdaştırabileceğimiz bir kart. Bazen susmak iyi bir cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Yani burada işte denge, denge şu düşünsel anlamda öyle mi oldu, böyle mi oldu, şöyle miydi, acaba bunu mu demek istedi, öyle mi dedi? O düşünce sesleri aslında buradaki sesler bilgelik gerektiriyor. Ermiş kartı bilgelik gerektiriyor. Olayları sakince biraz dinlene, dinleyerek, özümseyerek, yorumlayarak bu dileğinize kavuşabilirsiniz. Ancak bu bilgeliği göstermeniz lazım. Sessizce, öne atılmadan bazı şeyleri yavaşça dengeyi sağlayarak gerçekleştirebilirsiniz diye söyleyebiliriz. Olumlu kartlarımız geldi. Bugünkü hepsi dileklerin pozitif kartlar geldi. Dolayısıyla dileklerinizin gerçekleşeceğini umuyorum. Ateş kartları da hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini söylüyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyoruz.